Arkadaşlar, supportunuz kötü mü geliyor veya destek oynayamıyor musunuz?
I remember my nightmares. Wish I could remember to.
Artık siz destek olacaksınız. Hayırlı uğurlu olsun. Evet, böyle bir yöntem geliştirdim. Nautilus falan da oynamayı düşünüyorum. Ciddiyle. Thresh, Pyke onları da atmayı düşünüyorum. Baktınız kötü support geliyor. Biz öğrenelim abi. Biz öğrenelim. Hadi bakalım, seninle oynuyorum.
Small talk must have been part of my training.
Full zırh deşme mi kasarım bunlara? Ne kasayım? Zırh deşme kasarım herhalde. Şey yoğunmulu aynen, bombardımanlı, kararmalı. Dur dur, kararmalı kasayım. Yani unuttum ben, PB'de çok takıldığım için ikisini de kasabiliyorum sanıyorum şu an. Seninle daha güçlü olacak bu arada. Hem yoğun hem kararma kasabileceğiz mesela. Minik bir örnek.
If something wasn't trying to kill me, it would have me worried.
Evet, destek videosu. Destekte seninle oynayacağım. Daha fazla bak ciddi diyorum. Destek videosu gelsin diyorsanız yorum atın. Çünkü ben harbiden Nautilus, Leona hepsini oynayıp anlatacağım. Anlatan olmadığından insanların almadığını düşünüyorum. Bu karakterlerin gücünü gösterirsek belki daha çok oynanır. Evet, seninle başladık. Hem ADC'ye daha yakın hem giriş seviyesi bir eğitim gibi düşün. Hani elimiz alışkın.
Death is always in range.
Bir aralar seninle Tahm Kench falan vardı. Her ADC bir tur bir seninle oynamıştır.
Running shouldn't be part of your plan, Kai'Sa.
Hadi bakalım. Bizim farmlarla işimiz yok.
Death is drawn blood.
Biz gideceğiz. Kai'Sa'ya ve Nami'ye vuracağız. Şöyle ruhu alayım bir tane. Bir kere şunu söyleyebilirim ki destek ADC'den daha kolay bir rol. ADC oynuyorsan desteği her türlü oynarsın. Bak o zaten stun yedi. Önce bundan ruh, sonra bundan ruh. Canımız doluyor. Canını dert etmeyin.
That monster wants to hear me scream.
Hafif hafif takılıyoruz. Q'muz çok vurmuyor. 30-40 vuruyor.
He can keep doing it.
Farkındayım şu anda. Az geliyor size. O yeteneği geliştirdikçe artacak arkadaşlar. Şu an idare edin. Bak 42 vurduk mesela. Bir de çektik. Çekmemiz 70 vuruyor yani. O daha çok vuruyor. Hepsini aşacağız. Çok rahat olun. Çok da güzel bir seninle videosu olacak bu.
Hunted by the forces of darkness?
ADC'm benim için farmları kesiyor.
Okay, I can make this work.
Ben ruh topluyorum. Şöyle 43. W attık da minyon. Kahraman minyon. Aa, ruh mu aldım sayıldı? Garip bir şey oldu. Tam süresi bitiyorken vurdum arkadaşlar. Galiba. Ha, şimdi aldık. Tamam, problem değil. Stack kasıyoruz.
By the time I'm done here, dying will be
Seninle oynarken olabildiğince rahat, güvenli. Bak mükemmel bir şey ya. Gank mi yiyoruz? Bunlar bir şımardı gibi oldu. İlk kan. Ruhunu da istiyorum da. Tamam, bunu da alalım artık. Ivern gank atıyormuş arkadaşlar. Bizi bağlamaz. Kesemez zaten bize. Daha potlar var. Jinx farmları alsın. Ben ruh toplayayım yine. <laughs> Ne kadar güzel bir rol.
Bunu da alalım. Hadi biz çıkıyoruz Ivern. Görüşürüz. Hocanla gelip sana da alacağımızı düşünmedin inşallah.
I'm breaking through. Fans can follow.
Şimdi base'imizi atalım arkadaşlar. Kasalım zırh deşmemizi abi. Umbra kasalım. Bir destek gibi oynayacağım. Bak şey değil he. Bizim tarzı biliyorsunuz. Öyle yam yam gaming değil cidden. Yani bir ADC nasıl destek oynar tarzı videolar yapacağım. Çünkü şöyle bir teorim var benim. Yani rol değişiklikleri oluyor ya oyunda. Size birkaç e-sporcu örneği vereceğim. Çoğunuz biliyordur belki. Rekkles, Zven. Bunlar arkadaşlar ADC main adamlardı. Bunlar tahminimce yanına gelen desteklerden bıktılar artık.
Walls aren't unbreakable.
Dediler ki ulan bu rol daha kolay.
I'm not
Ben burada da oynarım. Adamlar ADC'yi bırakıp desteğe geçtiler. İki tane e-sporcu. Benim aklıma bunlar geldi şu anda. Ben de dedim ki bir deneyeyim yani ADC main'ler destek oynayabilirler. Çünkü yanında nasıl oynanmasını istiyorsan öyle oynayacaksın. Ben yanında seninle oynanmasına karşı değilim.
Doesn't leave scars.
O Senna'ların sürekli gidip ölmesine karşıyım. Şimdi ben Senna aldım. Sürekli gidip ölmezsem iyi bir oyun ortaya koyacağım. Ver bakalım ruha. Ölmüyoruz abi. Hafif hafif takılıyorum bak şu anda. Şu an hiçbir zararım yok ADC'me.
It's just nice not to be in catcalls.
Nautilus ve Leona'yı nasıl oynayacağımı çok merak ediyorum. Çünkü çok agresif oynamayı seven biriyim nişancıyken. Acaba destekte ne yapacağım? Onlar hakkında da yakın zamanda video gelir. Siz abone olup çanı fullemeyi unutmayın. Bir de stun da attık.
Fear.
Totem koymam lazım ama totemim yok. Jinx'in var mı totemi? Var. Şöyle buradan pingleniyor mu? Git totem at diyelim Jinx'e. Şöyle bir tane daha buradan aldık ruhu.
Nothing.
Bir şey olmaz. Oh! Aman büyük kaçıyor dayı. Ha, adamın aklını alırım. Kimi gankliyorsunuz siz oğlum? Kimi şuraya totem koy Jinx, artık lütfen totem koy.
If life is my curse,
Burada da ADC'ler problem olacak yanımıza gelen. Ama halledeceğiz ya. Halledeceğiz abi. Ben size çok güzel göstereceğim. Buraya pushladık. Kuleye vuralım. Minyon eşyamız var. Minyon eşyası diyorum. Gold kasma eşyamız var biliyorsunuz. Oo.
I can't do this.
Hayattayız. Potumuz da var. Jinx'e kalınırsa ondan heal atacağım. Arkasındayım. Hem heal atıp hem damage atmaya çalışacağım. Jinx şuraya totem koy artık. Şuraya bir totem koy. Var totemi ya. He?
Living my best life.
Ben kırarım.
Go.
Sen devam. Ivern yolu kapatmış arkadaşlar. Tek burada.
3 tane yüküm var ya. Benim kuleye patlatmam lazım veya Ivern'e.
Hell came with me.
Bu can çok azaldı artık. Bu can çok azaldı artık. Potu içeceğim. Ne olur ne olmaz arkadaşlar. Nami E verir. Gider bir Kai'Sa W atar. Öyle şeyler istemiyorum.
Hear the music.
Ulan feda edecektim kendimi de çalılardan görünmediler ya. Çalılardan görünmediler. Bu tahmin edilebilirdi aslında. Çok kaldık ama flash milash aldık ya. Word diyebiliriz buna.
Yeah, you're
Dur pot içeyim hemen. Alayım daha doğrusu. Neyine koşuyoruz şimdi? Görüş de alacağız tabi. Tabi. Dişli kama kasıyor. Çok mantıklı.
The only way out of the mist is through it.
Bir ruh daha. Yoğustan'da.
Eyes wide open.
Güzel, güzel. Şöyle ruhu alalım. Yani ultiyi yeseydi daha güzel olurdu açıkçası. Kill almak istiyorum.
Where I've been carried.
Ama bak çalmıyoruz abi. ADC'mizin killini çalmıyoruz. O bir nişancı. Onun alması gerekiyor arkadaşlar. Yani bu kanalda destek videosu atarsam bilin ki asla kill çalmayacağım.
Those trapped light the most.
Yanlışlıkla almışımdır. Ve bir ruh. Of, damage'a bak. Totem koymam lazım. Yine burada bir pink ward var. Bunu kırıyoruz sürekli. Jinx nasıl? Bak ne kadar rahat oynuyor çocuk. Farm farkı da açıyor bu gidişle.
Not your fault.
Ivern yine bir denemedi. Ivern bot da.
Play it loud.
Hep sağa sola ata ata çıktım. Ward'um bitiyor.
I forgive. No one else has to.
52 ruh. Dakika 9 arkadaşlar. Cidden çok iyi kastık bunlardan. 2 tane daha düşer mi şuradan? Çok olur. 2 de 1 düşsün. Tamam. Çalıyı iyi kullanıyor bu çocuk. Çalıda olabilir. Güzel bak. Abi hasara bak. Hem damage atıyoruz hem iyileşiyoruz ya.
People that
Destek oynayamama diye bir şey kalmasın bu videodan sonra. En kötü senin alın. Yine botta bak. Sürekli bota geliyor ama desteğimiz bunları çoktan düşündü. Oraya totemleri yerleştirdi. Ve sizi de dürtüyor yani. Haberiniz olsun. Oh. Daisy de geldi.
Yat oğlum Daisy.
The song between us.
Mid'de bir şeyler oluyor. Ultim yokmuş. Bastım arkadaşlar da.
The past is a wave, keeps returning.
Ivern Scuttle'ı mı alıyor? Almış. Base atacağım.
Thresh only had soul when it had mine.
Umbra bitti. Güzel ulti. Int. O onu bozsaydı. Ivern de burada. Yedi mi? Yani denedik. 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 Tekrar koşalım lane'e. Umbra'mız bitti. Yasuo bounty veriyordu da halledeceğim artist Mehmet'i ben, sen rahat ol. Şimdi kararma gideceğiz arkadaşlar. Kararma, bombardıman topu. Yani abi char destek değil ki yani ama destek.
The more blood on your hands, the harder it is to let go.
Yani totem atıyorum, heal atıyorum, görüş sağlıyorum. Ne gerekiyorsa yapıyorum.
Hearts beat together.
Kitle kontrolü uyguluyorum. Kalkan basıyorum. Buraya da bakacak mısın? Belki totem vardır ne diyor? Bence bir bak. Bak bana ne?
It's always dark on the horizon.
Bizim ADC geldi arkadaşlar. Aslanlar farmasın burada. Ben ne yapıyorum? Kırılgan olduğumu biliyorum. Kai'Sa'ya range'i vermiyorum. Şu an zırh deşme oynuyor. Bir Q atsa hayvan gibi vuracak. Ve ben kendi sevmediğim Senna'lara dönüşeceğim.
Lost in the dam.
Böyle botu çok iyi kamplıyor çocuk. Siz gank atıyorsunuz, biz kill çıkartıyoruz. Hadi eyvallah. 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 Var mı daha?
Darkness to darkness, light to light.
Tuttu bu. Tutmamış. Nasıl tutmaz ya? Şurada da var mı toteminiz? Umbra'yla halledeyim hemen. Yenisini de koyalım. Nemicim base yok. O ruhu bir ver bakalım.
My blood still flows, but I'll never be the same.
Tamam, abartmayacağım. Ejder'e yardım istiyor. Ulan tam yerdeki ruhu alacaktım. İki tane var şimdi. Geliyoruz. Dayan. Eyvallah. Çalıdan takılırız.
Life should teach us not to fear.
Önce kill abi. Sonra buradan ruhları topluyorsun. Abi rolün kolaylığına rahatlığına bak.
Contract?
Rolün kolaylığına rahatlığına bak.
I'm
Şu an destektif var oyunda. Ciddi diyorum, destektif var. Devam. Ayakkabı bitebilirdi ama küçüğü işimi görüyor. ADC'miz bak, lane'e hızlı getirtiyoruz arkadaşlar. Tabi tabi bak bunlar çok önemli şeyler. Şimdi lane'e geldik.
It's enough to hear Lucian sing.
Yok kardeşim, buradan çıkın hemen.
Attığımız damage'a nereden attığımıza bakın. Canımız doluyor. Biz canımızı doldurabiliyoruz. 75 ruh var. Wardlu bir yerler var burada. Halledelim. Burası temiz.
It's harder to hold a hand than hold a gun.
Umbra açıkken arkadaşlar. Şöyle şuralara bakacağız. Bot kayıp. Bot kaçtı. Biz devam. Oh, ver bakalım ruhu. Jinx heyecanlanacak he. E'ye giremedim. Bir türlü E'ye giremedim. Yani şunu tuttursaydı yine. Belki doğunca biz oynarız. Queen gelmiş abi. Queen ne alaka ki top'tan geliyor bir de adam. Yani bizim top mid'de. Infomuz yok o yüzden ama ADC'miz iyi durumda.
That's happened.
ADC'miz iyi durumda. Biz rahatız o zaman.
I just want it better.
Biz o zaman mutluyuz. ADC okeyse biz de okeyiz. Kalkanlık bir şey gerekiyor mu diye bakıyorum. Şu an burada bir sıkıntı yok.
The strong between us.
Güzel. Tarayıcıyı bilerek almıyorum arkadaşlar. Totem yetmiyor. Yani sürekli botu oynuyorlar. Aha. Bir dakika.
Love was one thing. Love was torn.
Atmayacağım buraya. Hallettiler. Ruh var. Bir tane demeyelim. Bu kadar geldik. 8 gold. Umbra'mız var. Lane'e giderken bir şey olursa zaten Umbra açılacak. Oranın görüşlü olduğunu bize söyleyecek. Buraya da oynamaya geliyorum.
I don't carry this to compromise.
Burası totemli mesela. Hemen kırdık. Ruh var. Bir tane daha mı? Aslanımsın. Şuradan bir büyükten düşer. Küçükten de bir tane çok güzel. Bir de arka... Oo! Sen ne diyorsun? Akıyor bu akşam. <laughs> Nerede? Ekrem abiye döndüm. Evet arkadaşlar, şimdi şu çalıya bir W. Kimse yok. Orada pusmuşlar mı diye bir yoklayayım dedim. Bir savaş çıktı. Ultime hiç gerek yok.
The great
İki tane istiyorum buradan. Çok güzelsin be. Bir tane daha çıkarsa ekstra olur.
never think.
Oyun nasıl open'a gidiyor? Ve senin W'un bana işlemiyor. 328 vurdum sana az önce. Stun'la. Heyecanlanan bir Jinx flash'ı aldık. Destek. Kitle kontrol uyguladım.
Get and let go.
Hasar attım.
Gouge 'em, Valor. Keep it turning.
Güzel vurduk arkadaşlar ve kuleyi de takımımıza aldırıyoruz.
I'm all.
Tam bir takım oyuncusu destek. Ver bir ruh. Kill geldi. Bakmadım bile. Ruhları toplayayım.
Pain doesn't own.
Arkadaşlar 96 ruh. Bu kuleyi de mi alacağız? Siz şaka yapıyorsunuz.
Yasuo önce en büyük tehdit bu. Heyecanlanan Jinx'i kim durduracak? 99 ruh. Ver yüzü dakika 17'de de. Vermedi. Farmlardan düşer illa arkadaşlar. Şuradan ruhları topluyorum. Çıkacağız bu arada. Çıkacağız, o kadar değil hocam. O kadar da değil hocam.
Not your fault.
100 ruh dakika 17'de.
The screams of the rose are so loud, you can't hear your own.
Destek oynuyorum. Çok mutluyum. Atalım base'imize. Ve bu arkadaşlar bak şu an gördüğünüz olay, yani desteğiz de tabii ki 24 kill almayacağım. Şu an gördüğünüz olay önümüzdeki sezon artacak. Daha güçlü olacağım. Seninle oynarken Senna'dan konuşuyorum. Tank eşyalar da tabii daha güzel. Nautilus'lar vesaire de daha iyi olur. Bu arada bu Herald yanlış.
Sentiment, wife, weakened unto damn darkness.
Bunu tapa açmalıydı. Niye böyle yaptı anlamadım. Tap da kule duruyor.
When can I just be a person?
Biz tapa gireceğiz. Tarayıcıyı hala almamış. Bu benim en büyük hatam. Tarayıcıyı daha erken alın. Destek oynarken. Ben bir ADC main'im ve oynamayı öğreniyorum sadece. Unutmam normal. Ejder var. Quinn'i 1v1'de keserim ben destek olarak.
I remember my nightmares.
Kesemezmişim arkadaşlar.
Wish I could remember to dream.
Hayvan gibi vuruyor. O kadar da değilmiş. Bir daha biniyor. Gelecek misin yine?
Go for the eyes.
Kesermişim. Şaka yapmışım arkadaşlar.
Ah.
Ya ben de bir şüpheli yaklaşıyorum. Ulti lazım mı? Şöyle kalkan size biraz.
I'm breaking free so the fans can follow.
Bitkiyi de kırdık. Asistim de geldi. Sup gap. Kararma ve artık tarayıcı ve artık pink ward. Daha bak dakika kaçta pink ward aldım. Yani bunları hep öğreneceğiz. Hep öğreneceğiz. Yolun başındayız.
Too hard, too hurt, too pain.
Şimdi bak ne çıkacakmış?
If you're not too much of something, then you're not.
Önce baron çıkacak. Tamam o zaman ne yapıyoruz? Burada görüş alıyoruz. Açalım elimizi şöyle. Umbra bir şey olursa bize gösterecek zaten. O yüzden tarayıcıyı basmıyorum. Hatta bu da var. Şu iki çalıya ward, baron'un ben arkasına şuraya pink ward koyuyorum arkadaşlar. Baron çıktığında bunun arkasına kalıyor. Buna vurmak zor oluyor. A tuşunu kullanmayan biri vuramaz. Çok zor. Güzel dövüyor set de ben çok uzağım oraya. Ivern.
Lost in the dance.
Burada hala ward yok. Yani Umbra göstermedi. Ben de tarayıcıyı açtım ama. FF. GG. VP.